Sokak kedisi. Gönlümde bir kış, kalbimde bir fırtına koptu. İçimde dumansız yanan bir ateş, sevdam yetim çocuktu. Ne sevgisi, ne merhameti, ne de beni okşayan hiçbiri yoktu. Dünya daraldı bir mezar misali, içimden onca şey koptu. Sokak kedisi gibi yalnız, aç, susuz, sahipsiz, korumasız sokaktayım. Kim bakardı şefkat dolu gözleriyle gözlerime? Kim tutar temas ederdi pamuk elleriyle ellerime? Kim dokunur su serperdi yanan gönlüme? Kim huzur verirdi gece sabah buğulu sesiyle benliğime? Sokak kedisi gibi karanlıkta, zalim bir ortamda yine bir başımayım. Ben ki yetim ve öksüz, ne gam ne keder, sıcak bir gönülde yerim yoksa dünyaya sultan olsam ne eder? Sevgi yokmuş, sevda ölmüş, et ve kemik toprağa gider. Sahipsiz, susuz, tohumsuz toprak üzeri yoldur insan yürür gider. Sokak kedisi gibiyim, ne evim var, ne adresim, ne de sıcak bir kucağım, ne de başımı okşayan ellerim. Baykuşlar öter evi ocağı, gönlü harabeye dönenlerin, bir duaya, bir fatihaya hasret kalır kimsesiz göçenlerin. Gönül haneni çeviriver gülüzara, ötsün sevdalı bülbüllerin. Bak öylece geçip gidiyor ayların, mevsimlerin. Yakından olmasa da uzaktan sev, sevdir, varlığını hissettir. Seni sevmekten uzak olmak, mahrum olmak zuldur, zahmettir. Sevgi, sevda tende yaşayan can, vicdan, merhamettir. Hatırına çekilse de onca eza cefa sonu rahmettir. Kişinin sevdiği, değer verdiği hep Rabbine emanettir.